Kupanın tabii çok geniş endikasyonları olmakla birlikte daha çok baş ağrısı, fibromiyalji veya işte romatizmal hastalıklar, ateşli hastalıklar gibi daha çok migren gibi alanlarda kullanımı var Türkiye'de. Esas tabii mekanizması bizim malum vücudumuzda bazı toksinler zaman içerisinde birikiyor. Atılamadığı takdirde vücudumuzda ciddi sıkıntılar oluşturabiliyor. Özellikle sırt bölgemizde lenfatik sistem dediğimiz toksinleri alan sistem biraz daha zayıf olduğundan orada toksik maddeler, özellikle de ağır metaller birikebiliyor. Bu ağır metallerin birikmesine bağlı vücudumuzda bazı metabolik bozukluklara ve ciddi semptomlara sebep olabiliyor. Hacamatla birlikte özellikle yaş kupa dediğimiz kupa tedavisiyle birlikte bu atılamayan toksik maddeler, toksik metaller